Rüyada akaryakıt görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Akaryakıt görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada akaryakıt görmek. Akaryakıt benzin, mazot vesaire satan birini ya da bunların satıldığı istasyonu ve görmek, sıkıntı, hayat maişetinin zorlaşması ve karışıklık anlamına gelir. Akaryakıt kısa ya da uzun mesafeli yolculuğa, bazen de mal ve sermaye elde etmeye. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.